Bugün dünyanın parası olan dolar bu tahtı nasıl kazandı? Cevap, İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıntıları arasında 1944'te imzalanan Bretton Woods Anlaşması'nda gizli. O yıl 44 ülke New Hampshire'da toplandı. Savaşla harap olan dünya ekonomiye yeni bir düzen arıyordu. Uzlaşılan sistem şuydu: ABD doları altına, diğer tüm para birimleri de dolara sabitlenecekti. Yani bir ons altın eşittir 35 dolar. İngiliz sterlini veya Fransız frangı değerini dolardan alacaktı. Bu dolara altın kadar sağlam bir güven verdi. Ancak sistemin bir ayağı eksikti. ABD elindeki altın rezervlerinin çok üzerinde dolar basmaya başladı. Ülkeler ellerindeki dolarları altına çevirmek istediğinde ABD'nin kasası yetmemeye başladı. Sonunda 1971'de Başkan Nixon doların altına dönüştürülebilirliğini tek taraflık olarak askıya aldı. Bu tarihe Nixon Şoku denir. Bretton Woods çöktü ama doların küresel egemenliği çökmedi. Petrolün dolarla satılması, petrodolar ve ABD'nin askeri ekonomik gücü onu fiilen dünyanın rezerv parası yapmaya devam etti. Yani bugün hala onunla alışveriş yapıyoruz. Demek ki bir paranın değeri sadece altınla değil, güven ve güçle de ölçülüyor. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Finansal farkındalığını artırmak istiyorsan doğru yerdesin. Bir sonraki videoda görüşürüz.